Milli mücadelenin içinden doğan, kurtuluşun ve kuruluşun temeli olan Cumhuriyet Halk Partimiz 102 yaşında. Hasta adam olarak adlandırılan bir ülkeden modern cumhuriyeti inşa eden Büyük Önder, kurucu Genel Başkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve arkadaşlarını saygı, minnet ve şükranla anıyoruz. Bağımsızlık mücadelesinin sonunda şanlı geçmişimizin kararlılığıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran partimiz 9 Eylül 1923 tarihinde Halk Fırkası adıyla başladığı yolculuğuna Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir asrı aşkın süredir demokrasi mücadelesini sürdürmektedir. Tarih boyunca darbelerle kapatılmak istenen, mallarına el konan, baskılara uğrayan partimiz 19 Mart darbesiyle ülkemizin geleceğine konulmak istenen ipoteğe karşı durmaktan, milletin iradesini savunmaktan vazgeçmedi. Bugün de iktidar yürüyüşümüzü durdurmak için yapılan siyasi operasyonlara, hukuksuz kararlara ve baskılara boyun eğmiyoruz, eğmeyeceğiz.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Cumhuriyet Halk Partisi varlığını milletin iradesine ve demokrasiye borçludur. Ancak ne yazık ki 102 yıllık bu köklü mirasa rağmen hala aynı zihniyet yargıyı araç haline getirerek, basını susturarak, toplumu kutuplaştırarak iktidarını korumaya çalışmaktadır. Bizim mücadelemiz sadece geçmişin hatırasını taşımak değil, bugünün karanlığına karşı aydınlığı savunmaktır. Çünkü gerçek iktidar halkın iradesine pranga vuranların değil, halkın kendisini özgürce yönettiği demokrasinin olacaktır. Birlikte yazdık bu tarihi, birlikte kuracağız geleceği. Ve unutmayalım ki kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partimiz.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.